Gider değil mi?
Aynen öyle Kerem, aynen öyle.
Aynen öyle. O zaman sen bunu beni kıskandırmak için yapıyorsun. Kabul et.
Ne?
Önüne bakar mısın lütfen?
Ya Kerem işim gücüm yok. Ben seni kıskandırmak için mi uğraşacağım ya?
Bilerek yapmıyorsun belki. Bilinç altında var böyle hareketler.
Ya üstü bitti şimdi bilinçaltına mı geçti? Siz erkekler böyle misiniz? Böyle tuhaf yaratıklar mısınız acaba?
Senin bu kadar tepki vermen normal değil. Niye bu kadar çok sinirleniyorsun? Çünkü doğru noktaya parmak bastım değil mi?
Kerem sen sürekli beni mi düşünüyorsun?
Tabii ki seni düşünüyorum. Lafın gelişi. Yanlış bir şey yapmayasın diye. Dikkat etsene!
Aa, Kerem. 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 Kerem ağaca çarpmışım, iyi misin? Aç gözünü, korkuyorum Kerem. Kerem. Bak şaka yapıyorsan yapma. Korkuyorum, vallahi korkuyorum. Aç gözlerini Kerem. Bak sağ öğrenmek için numara yapıyorsan yapma. Bak söylerim, anlatırım her şeyi. Kerem. Kerem bak, bak sağ ol. Sakın aşık olma demek, tamam mı? Aç